Bugün sizlere limonlu çayın beş tane bilimsel etkisinden bahsetmek istiyorum. Yemeklerden sonra çay içmeyi hepimiz çok seviyoruz. Fakat çayın içinde bulunan tanenler özellikle yeşil yapraklı sebzelerden gelen bitkisel kaynaklı demirin emilimini azaltıyor. İşte siz çayınıza limon sıkarak tükettiğinizde demirin bağırsaklardan emilimini arttırmış oluyorsunuz. iki. Çayın polifenolleri yani çay kateşinleri limonla daha kararlı hale geçtiği için antioksidan etki artıyor ve bağışıklık sistemi, immün sistem güçleniyor. Ve üçüncü etki kalp hastalıklarından erken ölüm riskini de azaltmış oluyorsunuz. dört. Çay özellikle içine limon sıkıldığında limondaki sitrik asit böbreklerdeki kalsiyum taşı oluşumunu azaltarak böbrek taşı riskinizi azaltıyor. Ve beş. Çaya şeker atma isteğini azaltarak karaciğer yağlanma riskinizi de oldukça düşürür. O yüzden çayınızı içerken limonsuz kalmayın efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.